Özker, ben bir yazlığa bakıp geleceğim. Bu arada Şebnem Hanım gelirse beni hemen aramasını söyle, tamam mı?
Tabii Alihan Bey. Total buyurun.
Özker Şebnem ben. Odada bavulum vardı. Otel iki yüz dokuz numaralı odaya gönderebilir misin?
Tabii efendim. Şebnem Hanım. Alo. Alihan Bey. Şebnem Hanım aradı. Bavulunu otel iki yüz dokuz numaralı odaya göndermemi istedi.
Tamam, sen bir şey yapma.
Tabii efendim.
Kim o?
Benim aç.
Özger mi söyledi?
Ne demek oluyor bu? Hı? Bavul toplamalar, otele istemeler filan.
Gayet açık değil mi?
Sana ne yapmaya çalıştığını sor.
Ya bırak. Ağrım var zaten. Uzanmam lazım.
Ne oldu? Ne oldu? Karnın mı ağrıyor? Kalk doktora gidelim. Bebe- bebeğe bir şey olmasın. Hadi.
Alihan gittim. Artık bebek için endişelenmene gerek kalmadı.
Yani... Yani iyi, iyi demek oluyor değil mi bu? Ne, ne bu?
Bebeğim gitti. Düştü. Onu kaybettim.
Hayır.
Seninle konuştuktan sonra ağrılarım başladı. Doktora gittiğimde düşük başlamış, kurtaramadılar.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Affet ne olursun. Affet. Bir daha asla üzmeyeceğim seni. Affet beni ne olursun.
Bundan sonra yalnız ikimiz olacağız. Sen ve ben. Artık, artık içim de rahat. Çocukları gördüm. Mutlular. Bir şans ver bana. Ne olursun bir şans ver Şebnem. Her şeyi düzelteceğim. Hülya bizi biliyor.
Ne? Ciddi misin? Nasıl ama nereden?
Şu Facebook'unu kapat. Resim paylaşmışsın oradan, Kıbrıs filan yazmışsın. İz sürmüş. Bak benim yok Facebook'um. Kapat sen de. Hı?
Hay Allah ya. Tamam. Kapatırım. Hülya abla. Uzun konuşamayacağım. Alihan dışarıda beni bekliyor. Biz otele döndük. Her şey yolunda diye haber vereyim istedim.
Sevindim. Peki İstanbul'a geldiğini itiraf etti mi?
Evet, anlattı her şeyi. Senin bizi bildiğini de söyledi. Şaşırmış gibi yaptı.
Aferin.
Hülya abla, içim huzursuz hala. Ben yuva mı yıktım? Ondan mı bunları yaşıyoruz? Seninle numara yapmasaydık yine de aşık olur muydu bana?
Ay saçmalama Şebnem. Adam olsaydı da zevkinin peşinden koşmak için yirmi yıllık yuvasını yıkmasaydı. E sen olmasaydın başkası olurdu. Ya demek ki hamurunda var. Hadi, hadi git bekletme.
İyi peki.
Salak bu ya. Salak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.